Tanrı parçacığı ile ilgili tartışma şu.
Evet.
Bu parçacığın Tanrı'nın var olması ya da yok olması, yani yok olması derken mevcut olma, Tanrı vardır ya da Tanrı yoktur tartışmaları üzerinden anlanmaya çalıştığını görüyoruz. Ya da tanımının Tanrı parçacığını aktarırken, ne olduğunu anlatırken Tanrı'nın olduğunun delilidir ya da Tanrı'nın olmadığının delilidir tarzında kullanımlar görüyoruz. Ben sizden Tanrı parçacığının ne olduğunu dinlemek istiyorum ve bu tartışmaların neresindesiniz?
Tabii.
Bunu da duyalım.
Şimdi ben bununla ilgili bir kitap da yazdım, Tanrı Parçacığı diye. Bütün kitapların bu kitabımda ücretsiz olarak PDF'ini canertaslaman.com'dan indirebilirler. Yani onu değil tabii, ücretsiz olarak indirebilirler.
Bir reklam geliri olan ticari bir site değil tabii, değil mi bu?
Sesli kitabının da olması lazım. Yani böyle mesela görme özürlü dinleyicilerimiz varsa onlar da mesela direkt dinleyebilirler kitabı sesli olarak. Veya sırf dinlemekten hoşlanıp okumaktan <laughs> hoşlanmayanlar varsa onlar da onu kullanabilirler. Tanrı parçacığı dediğimiz parçacık aslında elektron, proton tarzı bir parçacık.
Evet.
O yüzden yani bir elektronun varlığı Tanrı'nın yokluğunu gösteriyordur veya elektronun varlığı Tanrı'nın varlığını gösteriyordur demek ne kadar anlamlı veya anlamsızsa bu da o kadar anlamlı ve anlamsızdır. Hiç kimse elektronun varlığından Tanrı'nın yokluğunu çıkartmıyor. Veya elektron vardır, demek ki Tanrı vardır şeklinde bir şeyi kolay kolay söyleyen yok.
Hı hı.
Yani var olan bütün varlık bana göre Allah'ın varlığının göstergesi ama elektron için böyle özel bir durum yok. Tanrı parçacığı birisinin dikkat çekmek için sadece koyunduğu bir isimdi. Leon Lederman adlı biraz şakacı bir fizikçinin. Yani bu çok zor bulunan bir parçacıktı. Çok uzun dönem bu parçacığın varlığının doğrulanması sürdü. Onun üzerine Tanrı'nın cezası parçacık diye isim koymayı düşündü kitabına bu parçacığı aktarırken. Sonradan Tanrı parçacığı demenin daha çok dikkat çekeceğine göre
Eğer öyle bir isim koysaydı şu an başka soruları tartışıyorduk eminim.
Tanrı'nın cezası parçacık yerine bunu koydu. Çok temel parçacık, şöyle diyelim, maddeye kütlesini veren bir parçacık.
Evet.
Bunu şöyle bir benzetmeyle
Maddeye kütlesini veren ne demek?
onu şöyle anlatayım.
Madde içinde o madde gibi mi davranıyor ya da maddeye kendi kütlesini veriyor, maddenin kütlesinde bir değişim olmuyor mu?
Kütle
Ne oluyor?
şöyle diyeyim, evrenin daha başlangıcından itibaren etkili olan, şu anda da bizim aslında sürekli içinde olduğumuz bir alan, bu Higgs alanı.
Hı hı.
Bu şöyle bir benzetmeyle anlatılıyor. Şimdi kütle harekete karşı direnç demektir.
Hı hı.
Şöyle düşünün diyoruz. İki tane işte çok ünlü şarkıcı var. Birisi diyelim ki işte Michael Jackson olsun. Birisi ondan daha az ünlü bir şarkıcı olsun. Birisi de az ünlü biri olsun.
Tamam.
Şimdi Michael Jackson diyelim ki bir topluluk var. O topluluğu da Higgs alanına benzetebiliriz.
O topluluğun içine Michael Jackson girdiği zaman etrafında çok kimse toplanır, değil mi?
Hı hı.
O zaman ne olur? İşte orada daha bir yoğunluk olur. Diğer şarkıcının etrafında biraz daha az kimse toplanır. O ünlü olmayan kimsenin etrafında ise çok az bir iki kişi toplanır. Aynı şekilde bazı ortaya çıkan parçacıklar işte bu şekilde daha kütleli. Higgs alanında etraflarına adeta o daha çok kişi toplayan ünlü gibiler.
Hmm.
Mesela diyelim ki up quark. Değil mi? Onun kütlesi işte down quark'tan daha yoğun. O diyelim adeta bir Michael Jackson gibi.
Evet.
O şekilde kütlesi daha çok oluyor.
Evet.
Down quark'ta o etrafına biraz daha az kişi toplayan sanatçı gibi. Öyle de down quark oluyor adeta.
Hı hı.
Yani bu temel parçacıklar, kuarklar veya elektronlar bu şekilde Higgs alanından kütlelerini kazanıyorlar. Kimisi daha çok kütle, kimisi daha az kütle kazanıyorlar.
Ya o zaman şunu söyleyebiliriz biraz daha basit. Aslında bu Higgs bozonu dediğiniz şeyi anlatıyorsunuz siz. Orada şunu ben söyleyebiliyorum rahatlıkla. Yani bir hiçliğe kütle kazandırıyor bu.
Orada enerji olduğu için ona tam olarak hiçlik de dememiz mümkün değil ama
Hmm.
o enerji alanının parçacıklar oluştururken Higgs alanıyla etkileşimle parçacıklar ortaya çıkıyor diyelim. Ve şu anda da biz Higgs alanınızdayız.
Peki şunu,
Bizim mesela kütlemiz, eğer ki hiçbir kütle kazanmasaydık ışık hızında her şey hareket ederdi. Biz şu anda aslında Higgs alanının içindeyiz, kütlemizi onunla kazandık. Yani Higgs alanı aslında evrende her yerde var. Suyun farkında olmayan balıklar gibiyiz. Sürekli Higgs alanı içinde olduğumuzun farkında değiliz. Higgs alanı da bu
ama kütleleri olmayan atomlar değil miydi bunlar?
fotonlar.
Tamam, bunlar bu kütleyi kazandılar.
Fotonlar, o Higgs de işte,
Mesela büyük, mesela aslında burada şunu da buyurun.
yani şöyle fotonlar mesela hiç etkileşime girmediği için fotonların hiç kütlesi yok.
Bir şey soru daha.
Işık hızında gidiyorlar. Diğerleri etkileşime geldiği için kütlesi oluşuyor. Biz de mesela ışık hızında giden, biz diye bir şey olmazdı tabii Higgs olmasaydı ama yani bizim ham maddemizde oluşturan parçacıklarda ışık hızında giden yapılar olabilirdi.
Hı hı.
Eğer ki Higgs diye bir alan ortaya çıkmasaydı. Böyle temel bir alan. Bir de bazen şunu diyeyim, bu Higgs alanı böyle. Higgs alanı diyelim ki kalabalığı düşünün. Kalabalık üzerinden Higgs alanı bir benzetmeyle tarif etmeye çalıştık.
Hı hı.
Bazen o kalabalık kendi içinde toplanıp diyelim ki sohbet edebilir.
Hı hı.
Ha, o zaman işte o Higgs alanı Higgs parçacığı şeklinde gözükür. İşte biz Higgs parçacığı dediğimiz şey de Tanrı parçacığı diye başkalarının koyduğu isim. Ama bu alanı böyle parçacık olarak gözlemlemek çok yüksek enerjilere çıkmayı gerektiriyordu. Onu da işte bu 10 milyar dolardan daha fazla para sarf ederek CERN'de yapılan makinede teşhis ettiler ve 2012'de kesin bir şekilde bulunduğunu belgelediler. Bu ondan tabii ki bir 50 yıl kadar önce matematiksel formülle Peter Higgs, aslında Peter Higgs de aynı dönemde çalışan başkaları tarafından da ortaya konmuştu. Fakat bu teorik olarak ortaya konmuştu. Birçok kimse varlığına inanıyordu. Gözlemsel olarak doğrulanması olmamıştı. İşte o parçacık hızlandırıcıda da onu insanlık becerdi. İnsanlığın büyük bir başarısı olarak bence tarihe geçti.
Şimdi derste